Sıfır araçlarda yapılan %25 indirimin ardından otogaleri pazarında 10 gündür durgunluk yaşanıyor. Ne sıfır ne ikinci el araçlardan satış yapamayan otogalericiler de can sıkıntısından araçlarını temizliyor. Sıfır araç satış fiyatları ÖTV oranlarında yapılan düzenlemeden dolayı ikinci el araç fiyatları arasında uçurum oldu. Vatandaşlar sıfır otomobil almakta zorlanıyor. 33 senedir galericilik yaptığını söyleyen Mehmet Ertuğ, 10 gündür işlerinin çok durgun olduğunu belirtti.
33 seneden bu işi yapmaktayım. Ama bu geçen haftaya kadar bu böyle bir iş durgunluğu olmadı. Bunun nedeni de devletin %25 sıfır araba yaptığı indirimden dolayı bu insanlar ikinci el alacak insanlar talep beklediler fiyatlar düşer diye. Bu da olmadı. Olmadığı gibi bayilere gidiyorsun, araba soruyorsun. Belli marka ürünlerde indirim yapıyorlar. O araçlarda yok. Ne oldu bu 10 günden beri müşteri insanların birincilerin fiyat düşmez beklediği gibi bize bu iş bize de yansıdı. Ve fiyatlar şu anda 7-8 günden dükkanlarda iş durma noktasında. Biz de can sıkıntılı arabalarımızı devamlı siliyoruz ve müşterimizi bekliyoruz. Şu an sektör durgun noktada. Bir de 1 Temmuz itibariyle bu kredi faizlerini belli yaşa kadar belli %50, belli sonra %25 düştü yaptıkları için bu da bizim sektöre %50 bir etken oldu. Ama fiyatlar gene suni ufak ufak yükseliyor yani. Fiyatlar düşmüyor. Fiyat aralıkta her gün zam geliyor bayilere. Sıfırlar zam geldiği gibi araları sıfırlara ikinci arası fiyatlar açılıyor tabii. Açıldığı bize yansıyor ama yansıma şu anda kredi faizi düşmediği için bu görülemiyor. Görülmesi için kredi faizlerinin devletimizden ricamız kredi faizlerini bir nebze indirirse bütün sektöre, galeri sektörü bu yansır. Bu da bizim ekonomiye yansır. Şu an kredi faizi 1.90, 2.20 kredi faizleri kimse sıfır araba alamaz. İkinci rağbet olacak ama bir nebze ricam kredi faizi düşerse bu iş daha da bize sektöre yarayacak. SUV tarzı ve küçük hatchback arabada otomatikte daha çok rekabet var.
Peki otomatik araçlara bayanlar mı yoksa erkekler mi daha fazla rağbet ediyor?
Şu anda hemen hemen %70 bayanlar daha çok etken. Tabii daha kolay, daha kolay olduğu için bütün aile otomatik arabalara daha çok tercih var. Bizim devletimizden isteğimiz yapılan %25 sıfır bayideki indirimlerin takip edilmesini, yerinde kullanılıp kullanılmasını istiyoruz. Bir de ikinci el fiyatları da şu anda durgun noktaya geldi.